Selamünaleyküm. Şu anda Sırbistan e, Bulgaristan sınırına geldik. Bakalım çekim yapmayı deneyeceğim. Çekmeye başladık mı? Başladık. Evet, Sırp, Sırp tarafı boş gözüküyor. Geçeceğiz yukarıda. Ha, bu tarafı yaptılar. Bir tane araba burada var. Başka da araba yok. Bulgar tarafı nasıl? Bakalım orayı da göreceğiz. Bu arada sanırım otobüsler de başlamış. Sağ tarafında Mersin Tur diye bir firmanın arabası var. Mersin Tur yazıyor. Plakası plakasını okuyamadım. İsmi Mersin Tur. Tur. Yolcular indiler şimdi, onlar pasaport kontrol. Demek ki otobüsler de başladı Türkiye'ye. Ama Türkiye'ye mi gidiyor, nereye gidiyor bilmiyorum. Çünkü plakası Türk plakası değil ama neresi tam onu da okuyamadım. Bu Mersin Tur'dan inen kişiler hiç Türkiye benzemiyor yalnız. Biraz Bulgar'a benzettim ama çok da emin değilim. Alo.
Do you need car paper? Thank you, bye. Evet, buradaki abla nazikti. Benim işimi hemen halletti. Sıra Bulgar'da. En sevmediğim yer, inşallah problem çıkmaz. Bu arada e, Bulgaristan biliyorsunuz e, bir <clears throat> form istiyor. Ha, burada biraz kuyruk var. E, bir form istiyor. Sanırım bu formu e, doldurmayanlar burada doldurabiliyorlar galiba ama bu kuyruğun sebebi de bu. Yani formu istemeleri veya şey yapmaları, doldurmak istemeleri. Burada dört beş tane araba bekliyor. Tek kapı açık. Neyse fark etmez. dört beş araba çok fazla değil. Ben burada e, tas, Sırp kapısına kadar kuyruk olduğunu, dört beş şerit arabanın burada yığıldığını da bilirim yani. Neyse bakalım. Bu aradıkları arabalar da var. İleride gördüm bir tanesini. Bakalım hayırlısı. Bu arada Bulgar e, arabanın kağıtlarını da istiyor. Yeşil sigortaya da bakıyor. Onları da hazırlayalım. Pausa basayım isterseniz. <clears throat> Şu anda yedi sekiz dakikadır videoyu durdurmuştum. Sıra bize geldi. Tekrar açtım. Ee, aslında çok yavaş ilerlemiyor ama tek kuyruk var. Yani yedi sekiz dakikada işte önümde kaç üç dört araba vardı. Bir araba kaldı. Yani normal hızla gidiyor. yedi sekiz dakika bekledik. Yani beklemek her zaman tabii kötü. Yani bir arabada olsa beklediğiniz zaman, bu kadar uzun yol geldiğiniz zaman canınız sıkılıyor. Niye iki kapı açmıyorlar diyorsunuz. Yani belki şey, hani nasıl Almanya'da devlet dairelerinde işte beş kişi çalışırken iki kişiye düşürdüler korona yüzünden, Covid yüzünden. Belki bunlar da öyle bir çalışmaya gitmiş olabilirler, bilmiyorum. Zaten çok fazla yoğunluk da yok.
Evet, yeni bir kapı daha açtılar. Sanki bizi duydular galiba. Arkamdaki arabaların hepsi sola kaçtı. E, hatta en arkadaki öne geçti. Benim arkamdaki giremedi. Aslında bu tür şeylere düzen getirmeleri gerekiyor. Yani en arkadaki araba şimdi kuyruğun en önüne geçmiş oldu. Neyse, bizim de sıramız geldi galiba. <clears throat> Hello. I D. Car paper. Passport. And do you need this?
Şoför ver deklarasyon. Ver.
Şoför ehliyetini sordu ama bakmadı. Tamam dedi direkt. Evet, yani ehliyeti istedi bir tek. Ama bakmadı. Onu uzaktan görünce tamam dedi. Kağıtları verdi. Herhalde başka da bir şey kalmadı. Bir de şurada gümrüğe girelim. Alo.
Bagaj. Bileta.
Evet, aldım.
Okey, ciao.
Ciao. Sadece bagaj dedi. Ben de arkada diye elimle işaret ettim. Vinyet al dedi. Vinyetli aldığımı söyledim. Çav dedi. Buradaki işlem de bitti. Yani e, gördüğünüz gibi bu arada şeyi aldılar. E, beyannameyi aldılar. Bu başkanın internete koyduğu hani e, tehlikenin farkındayım Covid on dokuzla ilgili bir e, kağıt var. Hem Türkçe hem Bulgarca olan. O kağıdı aldı. İkisini de aldı. Hem Türkçesini aldı hem Bulgarcasını aldı. Geri kalan evrakları geri verdi.
Allah'a şükür buraya da gelmiş olduk. Sırada bir tek e, Bulgaristan Türkiye sınırı kaldı. İnşallah oraya da sağ salim gideriz. Oradan da çekim yapmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Başka da söyleyecek bir şey yok. Ee, bu arada saat beş buçuğa geliyor. Ee, herhalde muhtemelen ben Sofya'nın içine e, sabah trafiğinden önce gitmiş olacağım. Yani rahat geçeceğim. Bakalım. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.